Merhaba arkadaşlar, bugün Esra'yla oyuncak o arabalarla oynayacağız değil mi Esra?
Evet abiciğim. Ben buyum.
Hadi bakalım. Tamam. Ben de buyum arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu anlatacağım.
Bir de, bir de bunların.
Oyuncaklarla kavga edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hadi gel bakalım.
Bir de ben bunlarım.
Tamam. Hadi bak. Hadi Esra başlayalım. Hadi Esra, hayır hayır başka yok. Hadi başlayalım. Esra hadi. Hadi.
Hayır dur, bu kadar mı alacağım?
Tabii bak. Evet.
Dur ben de birazcık araba.
Arkadaşlar Esra da aldı. Tamam hadi gel. Şimdi savaştırıyoruz arabalarımızı. Hadi. Esra hadi.
Dur şunu alayım burada aşağıya.
Tamam hadi. Hadi Esra.
Durun.
Savaşacağım seni. Dur arkadaşlarımız görelim. Bakın burada arkadaşlar oynuyoruz.
Durun.
Şimdi öldüreceğim arkadaşlar. Esra çok güzel oyunlar oynanıyor.
Allah! Ölüyordum.
Esra'nın eli kırıldı.
Durun.
Şu. Kırdım camını senin.
Ah!
Şu. Ha ha ha. Şu.
Kendi arabanı.
Aldım ve pot yaptım. Pot. Şu arkadaşlar size öldürüyorum. Geliyorum. Şu girdim arkadaşlar, bakın girdim.
Ben senin şeyini yiyorum.
Yiyemezsin, o benim.
Dur dur Murat.
Arkadaşlar güzeldi. Devamını istiyorsanız like atın. Hadi.
Midem indi.
Merhaba merhaba. Çık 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 boba baba çık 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 boba boba. Esra geliyor. Ay arabamı çaldı.
Da!
Şimdi ben de bunu yiyeceğim. Çok korktu arkadaşlar.
Allah.
Ben köpek balığı. <laughs>
Hadi artık burada videoyu kapatıyoruz.
Dur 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 daha değil. Hadi bay bay arkadaşlar.
Bakın abone olmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Dur ya. Bay bay.
Bye.